Oğlum gidip yatsana kendi yatağına ya.
Ya tamam herhalde yatacağız yani ama bir dinle bak anlatacağım. Hiç konuşmadı ya. Adam yemin ederim hiç konuşmuyor ha. Bir ara bir evet dedi. Heh dedim yine evet dedi. Her şeyi denedim konuşturmak için. Langırt'tan bahsettim. Balıkçılık, nalatma, hovardalık yok. Dedim eski topraksın abi sen bilirsin dedim. Metin Oktay dedim ağları nasıl delmişti dedim. Ha, Lefter, ha, baba hakkı yok. Adam böyle bir <laughs> Allah'ım beni delirtti vallahi ya. Sessizliğiyle dövdü beni, bitirdi. Bütün böyle yani bu izin günüm de mahvoldu.
Peki kardeşim sen neden biraz sessiz olmak için çaba göstermiyorsun acaba ya? Ama lütfen.
Tabii. Sen şimdi kız düşünüyorsundur.
Serdar sus.
Buluştunuz mu?
Yorum yok.
Sen var ya manyak bir şeysin ha. Sen deli bir şeysin. Kızla niye huzur evinde buluşuyorsun ya? <laughs> Ne demek kızla huzur evinde buluşmak? Bence ne yap biliyor musun? Bir dahakine gasılhanede buluş. Çünkü gasılhanede <laughs> buluşursan daha romantik olur. Evlenirsiniz kesin.
Gasilhane'de buluşalım. Çok güzel roman.
Lan ama...
Git, git lan yerine.
Oh, abi ya Allah Allah ya.
Al şunu da.
Bir de bana düzgün yatak alın lütfen. Bu ne? Bana bak zaten sen var ya. Sen kaybetmeye mahkum asosyal birisin Kağan Bozok. Ben sana söyleyeyim. Sen nasıl böyle bir hata yaparsın ya? Huzur evinde buluşmak nedir? Ben, ben bu hatayı nasıl yaparım ve bizim timdeki çenesi düşüklere bütün bunları anlatırım ya? Rezil oldun abi. Gitmişler hatanın hatası. Karargahı anlatmışlar. Üç güne bütün üçüncü kolordu duymuş. Ama bunun bir çözümü var. Ben şimdi bir liste yaptım. Alışveriş listesi. Seni maddi olarak çok zorlayacağını düşünmüyorum. Bunları böyle tek tek alacaksın bana. Ondan sonra ben var ya sessizlik yemeği İtalyanlarınki. Omerta. Hiç konuşma.
Rüşvet.
Karşılık abi. Sessizliğimin karşılığı. Gel beraber listeye bir bakalım. Nereden alacağımı anlatayım. Abi yapıyorsun. Şşt! Oğlum biz boş adam mıyız? Özel kuvvetler. Aa!
Başlarım senin.
Ya Server teyze ameliyat yerim. Orası ameliyatlı. Server teyze ameliyat yerine buraya atla.
Aa, ne oluyor burada? Utanmıyor musunuz koca kazık adamlara? Ay şu hale bak. Bir de yatağını bozmuş çocuğun. Size ben ne dedim ha? Bu kirlileri çıkarın üstünüzden, temizleri giyin demedim mi? Ha? Aa, aa, bir de pantolonla yatmış. Değiştir çabuk onu, çıkar. Öyle yatağa mı girilir? Vallahi terliği alırım, ikiniz de pataklarıma. Yatır artık şu çocuğu. Yat sen de, çıkar o pantolonu üstünden.
Tamam anne tamam değiştireceğim yatacağım tamam.
Sus çok konuşma, çıkar pantolonu.
Tamam iyi geceler.
Abi rahat bırak dedi, uyusun dedi. Rahat bırak artık yeter. Oh! Olmaz mı? Ah! Abi yapma yapma yapma. Annem! Ya, yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.